Cümleten selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Geçen videomuzda yumurtalarımız, yavrularımız vardı. Bugün kuşlara yem verdim. Çıktılar. Çıkmışken bir gösterelim, göstermek istedim dostlar. Burada bir yumurtamız var. Burada taklacımızda yine yumurtamız var. Burada iki tane posta yavrumuz var. Şöyle göstereyim. Muhtemelen dostlar bu annesi gibi beyaz olacak. Burnu lekesiz. Bakın şu yandakinin gagasına bakın. Siyah. Bu beyaz. Bu muhtemelen annesi gibi süt beyaz olacak. Bu da beyaz alaca, ne bileyim keşbir tarzı bir şey olacak herhalde. Çünkü burnu gagası siyah beyaz. Maşallah anneleri bakmış, mayalarını kusmuş. Bunlar yüzde doksan. Biri beyaz, biri keşbir olacak. Bu erkek, bu dişi gibi duruyor. Bakalım kafa yapısına göre büyüyünce ne olacağını hep beraber görürüz. Burada yine bir takım posta yavrumuz var. Bunların da annesi keşbir, babası gö. Bunlar keşbir olacak. İkisinin de gagaları siyah. Anneleri yemini vermiş. Dostlar şimdi kümesinizde eğer yavru varsa sabah muhakkak yemleyin. Yemledikten sonra, yani kuşlara yem verdikten sonra yavrusu olanlara tekrardan bir saat sonra bir daha yem verin. Çünkü kuş yediğini sindirip yavrulara kustuğu için tekrar yemek yer, yani yem yer. O yüzden bir saat sonra tekrar yem verin ki kuşlar aç kalmasın. Burada neyimiz var? Burada boş. Şunu alayım bir. Şimdi havalarda soğuk olunca temizlik yapmadım. Kuşlar üşüyor diye. Burada da maşallah Allah esirgesin. Ala yavrumuz var. Çok güzel elli ayaklı olacak. Yani paçaları dolu olacak. Şöyle göstereyim hatta. Şu paçalarını görüyor musunuz? Bu paçalar, yani bu bu yavruyken, yani bu boydayken böyle paça varsa büyüdüğünde çok güzel paça olacak. Maşallah annesi bakın dostlar. Sabah yem verdim. Saat sekiz gibi. Şu anda saat on, dokuz buçuk on.
Annesi kusmuş, tekrar yem verdim. Kuşlar yemiyor, sesi duyuyorsunuzdur. Yavrumuzda baldır yok. Herhangi bir göz kenarında, alnında, sırtında leke yok. Güzel bir yavrumuz olacak. Kısmet olursa yeme düştüğünde, büyüdüğünde sizlerle paylaşacağım. Instagram sayfamı bilmeyenler varsa Mustafa Doğu KUŞÇU Instagram sayfasından güncel resim videolarımızı görebilirsiniz dostlar. Dediğim gibi hava yağışlı. Yani iki haftadır falan havalar yağışlı olduğu için dolapların, gözlerin e, pisliğini almadım. Hayvanları sıcak tutsun diye. Böyle kuru yerleri temizlemedim dostlar. O yüzden yani hayvanlara sıcak, yani direkt betona basmasın diye temizlik yapmadım. Sabah yem vermiştim demiştim. Yavrulara kusmuşlar. Şimdi geldim. Bir daha yem verdim. Gördüğünüz gibi anaçlar yem yemeye geliyor. Bu dişimiz ala yavrumuza bakıyor. Bu erkeğimizle beraber. Taklacımız dişisi yumurtada, malum biliyorsunuz. Bu beyazın yavruları bu beyaz, bu yavrular dostlar. Hani dedim ya, gagası beyaz olan, mıdığı beyaz olan anneye benzeyecek diye. Muhtemelen onun gibi bir şey olacak. Bugün güneşli güzel bir hava var. Hemen kuşları sabah erken geldim, açtım. Güneşin tadını çıkarıyorlar. Sularına vitaminli su verdim. Bugün bir vitaminli su verdim, e, vereyim dedim. Yarın da limonlu sarımsaklı karışım vereceğim. Onu da şimdi sizlerle paylaşacağım dostlar. Şöyle geçelim. Karışımımız bu. Bunu yüzde doksan tüm kuşçu abilerimiz, yani tüm demeyeyim de birçoğu, yani birçok kişi biliyordur. Anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Yine de anlatayım bilmeyenler varsa diye. Arkadaşlar burada bir baş sarımsak var. Sarımsağı rendeledim. Böyle beşlik bir bidon bulun. İçine su doldurun. Suyu bir hafta dinlendirin ama. Ondan sonra içine bir baş sarımsak atın. dört beş tane limonu sıkın. Sonra dilimleyin. Kabuğuyla beraber atın. Ondan sonra sirke. Üzüm sirkesi arkadaşlar. Koyun.
Bir hafta kenarda bekletin. Ondan sonra iyice su özleştikten sonra, bu şekil olduktan sonra kuşlarınıza verebilirsiniz. Mesela ben bugün vitamin verdim, yarın bundan vereceğim. Öbür gün normal su vereceğim. Diğer gün, yani üçüncü gün tekrardan vitamin vereceğim dostlar. Yani vitamin, karışım, saf su, sonra tekrardan vitamin vereceğim. Kış aylarında gerçekten bunun ben çok faydasını gördüm. Yani sizlere de tavsiye ederim, gerçekten çok güzel faydası var. Yani sarımsağı biliyorsunuz antibiyotik, vitamin, e, limon vitamin deposu, sarım, e, sirkeli su kuşların kursak, bağırsaklarını temizliyor. O yüzden tavsiye ederim dostlar. Çok güzel yağmur yağdı kaç gündür. Geçtiğimiz videoda yani izleyenler varsa görmüştür, o günde yağmur yağıyordu. Buralar güzelce tertemiz etmiş çatımızı. Bu arada dostlar, yeni proje için soranlar olmuş diye geçtiğimiz videoda abi yeni projem var demişsin. Nedir diye soranlar olmuş Instagram'da. Şöyle söyleyeyim dostlar, ee, bir yani bizim bir bahçemiz var. Yani bayağıdır var. Limon bahçesi. Oraya bir ev yapıp işte kuşları götürmeyi düşünüyorum. Eğer öyle projem olursa orada kuş da uçuracağım. Yani taklacısını da uçuracağım, postasını da uçuracağım. Çünkü çevrem çok güzel. Her yer bahçe, her yer ferah. Biraz daha yakın olduğu için atmacadan tereddütlüyüm. Eğer atmaca müsaade ederse postasını da uçuracağım, taklacısını da uçuracağım. Ayrıyeten tavuk koymayı düşünüyorum. Yumurta tavuğu, böyle süs tavukları vesaire. Yine e, bizim bir köpeğimiz var. Belçika Melinos Ateş. Kurt köpeği. Hemen hemen bir yaşında. Onu da götüreceğim. Yani yavaş yavaş oraya, yani oraya hayvanlarla doldurmayı düşünüyorum. Tavuktur, işte köpektir, güvercindir, kekliktir, bıldırcındır. Yavaş yavaş ilerleyen zamanlarda güzel bir proje yapmayı düşünüyorum. O yüzden şimdi havalar soğuk. Havaların biraz düzelmesini bekliyorum yaza doğru. Kısmet olursa öyle bir düzenleme yapıp faaliyete geçeceğim. Bunlar da dostlar yeni yeni bir daha tekrar çiftleşmeye başladı. Bunlar yine ona keza. Bunları buradan vazgeçiremedim. Bu arayı çok seviyorlar.
Bakın. Gidiyorlar bu araya yumurtlayacağız diye uğraşıyorlar. Şu küçük yuvayı koydum. Buraya girmiyor. Buraya giriyor. Kapı açık olduğu zaman da geliyorlar bu köşeye. Bakın şuraya. Kapı açıkken buraya giriyorlar. Ya bu kuşlar böyle karanlık kuytu köşeyi çok sever. Yani yuva yaparken ona dikkat edin. Biz böyle yapıyoruz. Güzel olsun. Hem görüntü açısından hem de verim açısından ama dinlemiyorlar. Bu arada dostlar bu dişimiz yumurtlayacak. Beli iyice şişti. Şöyle bir saat, bir buçuk saate muhtemelen yumurtasını atar. Bunlar kendi yatacak. Postaya, bakıcıya denk gelmedi. Mecbur. Kendileri yatacak. Bunlar ona keza yine eşleşmeye başladı. Bunlar da saksının içine. Bakın arkadaşlar, çöpleri görüyor musunuz? Saksının içine yuva yaptılar. Ellemeyeceğim. Yatsınlar. Çıkarsınlar. Dostlar bu arada malum Ramazan ayındayız. Bugün Ramazan ayının ikinci günündeyiz. Rabbim tutmuş olduğumuz ve tutacak olduğumuz oruçları kabul eylesin. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Yavaş yavaş videolar atmaya başladım. Sizden ricam beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Sormak istediğiniz soru olursa Instagram adresinden hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Yorumlara, mesajlara bakıyorum, dikkat ediyorum. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar. Diğer bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.